Yeni yasama yılına dün başlayan mecliste akşam da açılış resepsiyonu vardı. Cumhurbaşkanı tüm genel başkanlarla bir araya geldi ve resepsiyona damga vuran bir fotoğraf yansıdı objektiflere. Açılış oturumuna katılmayan C H P ise akşamki davette de yoktu. İşte o fotoğrafın öyküsü ve dün akşam mecliste yaşananlar.
Mecliste yeni dönemin ilk gününe işte bu kare damga vurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan resepsiyona katılan tüm genel başkanlarla bir araya geldi. Gündüz açılışa katılmayan C H P akşam resepsiyonda da yoktu. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan AK Parti'den ayrılmalarının ardından Erdoğan'la ilk kez bir aradaydı. DEM Parti eş başkanları Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları da oradaydı.
Komisyonla ilgili konuları konuştuk. Bütün umudumuz bir yasal düzenleme sürecinin hızla başlaması.
Cumhurbaşkanı açılış konuşmasının ardından liderlerle tokalaşırken Hatimoğulları'nı fark etmemişti. DEM Parti heyetiyle sohbette o anları hatırlattı.
Kusura bakmayın. Bugün öyle bir hatamız oldu. Söyledin.
Sonra da M H P lideri Devlet Bahçeli'nin yanına gitti Cumhurbaşkanı. İkilinin ayaküstü sohbetinde konu menüydü. Erdoğan'ın istediği içli köfteler içeride hazırlanmıştı. Cumhurbaşkanı bir gazetecinin F otuz beş sorusuna da yanıt verdi. Trump'la görüşmesinde ne söylediğini anlattı.
Biz onlara dedik ki parayı verdik. Siz hala F otuz beşleri vermediniz. Şimdi takibini yapıyoruz.
Erdoğan davete katılan sanatçı Mustafa Keser'le de sohbet etti.
Tamam, baş üstüne tabii.
Biraz da yüksek ekibi var.
Tamam.
dört beş kişilik.
Şimdi hangi makam istersin?
Sen nereden istiyorsan biz hepsine var.
Oradan.
Ve Keser Erdoğan'ın ricası üzerine sahneye çıktı.